Bugün ne yapacağız?
Pet şişeden oyuncak.
Aferin. Hadi şimdi malzemelerimizi sayalım mı?
Hı hı.
Bir tane.
Şişemiz var.
Evet, pet şişe. Ee, bir tane e, ipimiz var, kordon ipi.
İpliğimiz var.
Bir tane makasımız var.
Bir de makasımız.
Tamam. Ee, bir tane kenarını şey yapmak için de şömillerimiz var. Bir de maket bıçağımız ve topumuz var.
Makasımız.
Çünkü top olmadan olmaz değil mi Yusuf? Şimdi pet şişemizi burada ben keseceğim. Çünkü Yusuf için zararlı. Buradan keseceğiz. Şişemizi kestik. Böyle olacak. Şimdi e, uçları ucunu ben keseyim. Çünkü elimize batmasın. E, yaptık. Şimdi e, topumuzu hazırlayalım değil mi Yusuf?
Hı hı.
Şimdi topumuzu e, yapıştırıcıyla yapıştıralım anne. Kesin anne. Ha, İpimizi keselim. Getir Yusuf topumuzu. Topumuz nerede?
Bu da.
Şimdi ben içine yapıştırıcıyı sıkacağım. Sen de ipliği koyacaksın, tamam mı?
Tutmaz ki onda.
Hı hı.
Tutar ya. Tamam mı Yusuf? Hadi.
Hı hı.
Koy içine.
Tamam.
Sadece ucunu koy, bastır.
Aferin. Bastır Yusuf. Neyse ben bastırayım.
Yapıştırıcı olur dedim.
Evet, senin elin olmasın. Evet, şimdi üstüne biraz daha koyalım.
Çıktı ki. Video çekiyor bulurken. Videonu çekmez.
Evet, yapıştırdık. Şimdi e, Yusuf ne yapacağız? E, şunun kenarına e, şömille süsleyeceğiz değil mi?
Evet.
Hangi rengi istiyorsun?
Ee, mavi.
Tamam, mavi. Şimdi etrafına saralım.
Yeşil. Yeşil.
Kapağın etrafını şöyle saralım.
Oy.
Evet. Şimdi Yusuf, ne yapacağız biliyor musun?
<clears throat> Şimdi Yusuf, topumuzu <clears throat> topumuzu bunu e, e, bağlayacağız. Kapağa bağlayacağız. Şimdi Yusuf getir bakalım. İpliği sok bunun içinden.
Sokuyorum.
Ay sok demişim. E, şu kenarına yapıştırıcı sıkacağız. Bağlayacağız. Bırak anne. Kapat Yusuf kapağını.
Kapatıyorum. Kapattım.
Aferin.
Çıkabilir.
Yok çıkmadı. Aa, top çıktı. Oyuncağımız bu şekilde hazır oldu değil mi Yusuf?
Hı hı.
Şimdi oynanışını yapalım. Bak Yusuf, bu top burada. Bunu böyle atıyoruz. Sonra geri sallayarak içine getirmeye çalışıyoruz.
Tamam. Ve.
Dene bakalım sen de. Salla. <laughs> Olmuyor. Biraz zor ama neyse yaptık değil mi?
Hı hı.
Tamam, videoyu durdur.